Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Ödül neyi? Ödüller artı 7 quest item veya mithril setlerden. Item olmayan tek yiyen adamı yukarı base'e çekmek suç mu hocam? Adam ölüyor diye yukarı çektim. CR kazandık ama adam gitmiş şikayet etmiş. 3 günlük puan yedim, nasıl bu iş? Yani nasıl çektiğine bağlı.
Patio seni Hakan Balta'ya benzetmişler.
Zaten bir süre sonra, yani bu bakımdan sonra arkadaşlar çekmenize gerek kalmayacak.
Dur dur. Ya.
<laughs> Hazırlanın, gelecek birazdan spoiler. Yayın sonlara doğru.
Spoiler verme. Spoiler verme. Spoiler Moradon'da.
Şu senin bugün attığın SS'i gösterelim mi? <laughs>
Hayda, nerede o? Ha.
Ha,
<laughs>
Attın.
ha, gösterelim abi.
Vallahi.
Aa, bu arada Haspam'da kaç tane M var ya? Onu bulamadım bir dakika.
Aspam'da kaç mı? Abi çok güzel bir soru da.
Onu bulmam gerekiyor bir saniye.
Kalbimiz güm güm ediyor bak. Yani o kadar ekstrem bir şey değil ama artık yamuk bowl'u, yamuk glaive'ler, yamuk sword'lar, yamuk staff'lar, rip abi. Hepsi gidiyor.
Nereye gidiyor?
Yani tabii partinin inisiyatifinde yine. Neyse şimdi.
Çok varmış.
Nasıl?
Vallahi mı? Beyler eşyaları çabuk toplayın pazardan.
Neyse buldum.
<laughs> Yazmış.
As arkadaşlarımızın hepsini not ettik.
Bu arada artık bence açıklayabiliriz ya. Herkes tahmin etti. Semih'in söyleminden sonra.
Evet, geldi.
<laughs>
Sağ elimden sonra geldi zaten şeyler.
Evet, herkes tahmin etti.
Hayır. Anıl bir de öyle bir söyledi ki yani sanki oyuna giremeyecekler, şey olamayacak.
Yani gidiyor gidiyor, evet gidiyor gidiyor derken.
<laughs>
Yani arkadaşlar evet, oylama geliyor. Parti oylaması. Artık partideki kişilerle beraber size rahatsızlık çıkartan veya oyununuzu sabote eden kişileri gönderebilirsiniz.
Yani juraid Mountain'da oyluyorsunuz arkadaşlar. 10 negatif böyle oy alan, puan alan kişi oyun içerisinde 50 milyon coin verip sıfırlamadığı sürece bu cezasını bir daha JR'ye giremiyor.
Gold verecek. CR'ye giremiyor. Bir kere atıldıktan sonra gidecek 50 milyon NPC'ye verecek. Oyun açacak. Ondan sonra CR'ye girecek.
Yani 10 fazla tabii. 5 falan olsa çok daha güzel olurdu.
Yani evet 10 olacak.
Belki olur ileride. <laughs>
Yok 10 oy dediği o 10 oy değil arkadaşlar. 10 puan gibi düşünün aslında.
10 farklı.
Evet.
Aynen. Yani atıyorum 9 tane JR'ye girdiniz.
10 puan gibi düşünün.
9'unda da hiçbir şey yapmadınız. AFK kaldınız böyle oturdunuz kenarda. Oyladılar size de. Her seferinde eksi puan aldınız. 10. JR'de yine aynısı olursa bir daha JR'ye giremiyorsunuz. Sıfırlamanız gerekiyor.
Saçma diyenler 5 PC ile JR giren. <laughs> Yani
Yok, saçmalık değil. Yani suistimal şöyle suistimal. Hep aynı kişilerle partiye denk gelme şansınız yok. Yani hep aynı kişilerin sizi raporlama şansı da yok.
aynen öyle. Yani siz kendi o zaman eğer sağlam adamınızı atarsanız kendiniz de zaten burada uçurmuş oluyorsunuz doğal olarak. Kazanma ihtimaliniz kalkıyor ortadan.
Ya bunun detaylı nasıl diyeyim? Hani sonra yapılacak işlemlerde belki bu sistemi suistimal eden kişilerin de raporlanması gibi durumlar olabilir. Ya bunları zaten yine bu sistem geldikten sonra tekrar konuşuruz.
Tabii değiştirilebilir.
O yüzden şimdi Sirius sunucusunda arkadaşlarımızın listesi hazır. Lütfen Sirius'ta PM'lere bakmaya geçiş yapabiliriz.
Geçiyoruz. Sıfırlamak için 50 M lazım. Şimdi 10 puan alacaksınız. Yani daha sonra 10 kere atıyorum sıkıntı yaşattınız diğer oyunculara. Bir daha CR'ye giremiyorsunuz. Girmek için NPC'ye gidip para ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. İtemsizler CC. Yani aynen GG oluyorlar bir bakıma.
Bu arada PM'lere baktık mı Arides?
Aha, şey açacağım şimdi bir dakika. Ayarlamaları yapayım bir. Nerede?
Puanınızı, cezanızı güncel olarak takip ediyorsunuz arkadaşlar. Kimin raporladığı da oluyor. Yani suistimal konusunda da iki kere düşünmeniz gerekiyor bu tarz durumlarda.
Tabii ki yani nereden raporlanmış falan. Herkes herkesi raporlar. Yani arkadaşlar bu durum dediğimiz gibi kontrol edilebilir. Yani Pateon'un da dediği gibi sonradan belki farklı kurallar getirilebilir. Örneğin suistimal edenler tam tersi ceza alabilir. Bir bakmışsın ömür boyu Cüreit'e giremiyorsun. GG. Şimdi şu PM'leri ben bir kapatayım abi.
Ya da açık bırakayım, öyle kalsın. Gemlerin fiyatı artar.
Yok, hiç alakası yok bence.
Hiç yani bence de alakası yok.
Yani zaten şöyle bir şey var.
Yani
Raporlanan oyuncu, yani mesela ben bir kişini hemen oyladım. Pat ceza puan aldı diye bir şey yok arkadaşlar. Belirli bir oy sayısının olması gerekiyor zaten.
hemen aynen hemen zaten oradan direkt banlanmıyorsunuz yani.
Yani Pateoz'un dediği gibi detayları zaten açıklandıktan sonra gün geçtikçe anlaşılır. Öyle hemen bir günde hop banlandım şöyle oldu değil.
Çok basit yani.
Oyuna devamlı kısıtlama getiriyorsunuz. Arkadaşlar bu JR muhabbeti kısıtlamayla alakası yok. Ya bu hemen hemen her oyunda var.
Size bağlı.
Ben ekibin istemediği bir kişiyi pat diye gruptan atabiliyorsun ki bunda atılmayacaksınız yani.
Evet.
Sadece eksi bir puan hanenize yazılacak. Yani bunlara alışın artık.
Aynen öyle.
Dikkat ettiyseniz son güncellemeler genelde görsel içerik olarak olsun, oyun içeriği olarak olsun zamanı yakalamaya başlıyor yani bazı konularda.
Yani 10 puana geldi mi iptal oluyorsunuz.
Atılsın, neden atılmıyor? İşte Ulvi atılma kısmına geçilirse suistimal kısmına geçilir. O yüzden.
Yani burada aslında bir sicil kaydı gibi bir şey oluyor. Örneğin işte hani siz ne kadar çok şikayet edilirseniz şikayet sınırına ulaştığınız an o 10 puan olan oyuncu 50 M vermeden Juraid'lere hiçbir şekilde giremeyecek.
Aynen öyle. Yani işin içinde sizi ya sonuçta atılmayacaksınız etkinlikten. O yüzden sıkıntı yok. Yani bir kişinin sizi oylamasıyla da siz bu puanı almayacaksınız. Atıyorum ben Erudes'i oyladım. Dedim ki bu partide AFK hiçbir şey yapmıyor.
Hı hı.
Yani bunu insanlar görüp de kabul etmezlerse zaten herhangi bir şey olmayacak. JR için farklı sınırlamalar lazım.
Çekiliş yapalım.
Kesinlikle lazım. Bizim istediğimiz asıl farklı şeyler de JR eşleştirmeleri olsun, etkinlik eşleştirmeleri olsun.
İnşallah belki onlar da gerçekleştirir arkadaşlar.
İnşallah.
O zaman çok daha farklı bir oyuna doğru evrilir yani Knight.
Aynen öyle.
O öneriler kabul olursa
Yani çok daha adil, çok daha güzel eşleştirme sistemleri onlar.
gerçekten sistemi çok güzel yapabilir ama tabii ki yapımcı onaylar mı bilmiyoruz.
Ben bile her akşam JR'ye girerim yani.
Gerçekten girersiniz yani.
Hadi be.
Ama tabii ki bunlar şu an öneride kaldığı için neler olacak biz de açıkçası bilmiyoruz.
Ya şöyle bir örnek verebilirim mesela bunu farklı bir şekilde Kaos'un eşleştirmesiyle juraid Mountain'ın eşleştirmesi mesela farklı.
Etkinlik.
Yani bazı torbaları Kaos'taki gibi yapabilirler atıyorum. Birlikte giren oyuncular için. Girme şanslarını ortadan kaldırabilirler yani. Oyunda başka bir sistemde var bu çünkü.
Neymiş?
Geliştirmeye çok açık.
83'e BDV. Yani çok ya o kadar çok istedi ki 83'e BDV'yi. Yok arkadaşlar.
Adamlar artık hayır demekten yıldı. Biz de istemekten aynen sıkıldık arkadaşlar.
Kabul edilmiyor yani.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.